Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Roblox'ta Roblox Brookhaven'da bir günümüzü Türk askeri olarak geçiyoruz ve gördüğüm şeye bakın. Den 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 pa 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 pa. Hadi ben gittim. Evet, arabamız şu an belli. Ama çok değişik bir araba olacak. Hangisini açacağım acaba? Neyse, ben bir şuradan şerif karakterini yapıp geliyorum arkadaşlar. Yani geleceğim. Evet arkadaşlar, karakterimi yaptım. Lan. Oğlum ne yapıyorsun lan? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan, gel lan, gel lan, gel lan, gel lan, gel lan, gel lan. <laughs> Ay, karakterin şu şeylerini de yaptık mı bitiyor. Hemen. Abi paylanço adamdı ya. Dem, be, bem, be, bem, be, bem, bem, be, bem, be, bem, be, bem. Birazcık güzelim bakalım. Karakter nasıl olmuş? Yorumlara yazın. Bu karakterde de... Aa, doğru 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 doğru. Evet, tamam. Kaydedildi. Haydi geçelim geçelim havuza. Havuza geçelim. Ben geçip geliyorum. Geldim havuza, hem de çok hızlı. Uy, hop. Abi lan çocuk. Lan çocuk. Çok yüzüyor. Palyaço çok iyi yüzüyor. Peki ben bir şey yaparsam? Zıpla hadi. Yukarı daha zıpla. Bir daha yukarı zıpla. Yukarı zıpla. Nasıl yapıyorlardı? Seni yukarı zıpla, zıplatıyorlardı. Uzaya uçuyorlardı. O böyle mi oluyordu?
Lan. Aa! Bu kim lan? Abla. Lan bebeğimi çıkar. Aa! Kurtarın beni, kurtarın. Adresimi veriyorum. Memur bey. Oy, oy. Uy. Bip, bip. Hadi gelin bakalım. Geldik arkadaşlar hemen. Heh. Getirdiğiniz Geri gidiyorum, yanlış yere gelmişiz. Ama gerçekten yanlış yer. Heh. Abi şu krallar. Heh. Arkadaşlar altı saattir buradayım. Abi geldik mi? Abi. Gel geldik evlat. He geliyor, tamam. Gelmişiz. Işıklar. Işıklar açık. Bu yok herhalde en üstüne çıkmış bulunmaktayız. Şurada parti veriyorlar. Alo, beni de aynı partiye. Neyse ben polisim. A yüz bir bitmiş. A yüz bir hacı bitmiş. A yüz bir hacı bitmez. A yüz bir hacı bitmez. Bitmez bitmez hacı bitmez. Bitmez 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 bitmez. Heh. Hangi evi alsak? Ben buna karar verip geliyorum. Arkadaşlar benim alanda yarım saattir karar vermeye çalışıyorum. Bir ev buldum. Dam bam bam bam.
Evet bu ev. Şimdi karakterimi değiştireyim. Müzisyen, günlük, uyku, hırsız, mafya, subay, mafya, hırsız, gün, uyku, günlük, uy uykuda kalak. <laughs> Benim uyku çok güzel lan. Hiç uğraşmadım vallahi uykuyu hazırlamak için. Hadi siz bir sulanın. Hop. Hadi baş. Abi şuradan biraz televizyon izleyelim. Hadi açıl televizyon. Haberlere bakak. Lan. Bu değil. Bu arada ben dental e, çocuk ağlıyormuş. Ha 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 ha. Ne yapayım lan ben bunu? Ben başka.
Çok sıcak ama.
Çatışma mı oluyormuş lan? Neyse yani on gün önce olmuş. Aa, oğlum kızlar mı yapıyor lan bu sporu? <laughs> Oğlum geç lan. Buraya geç. Vay be. Boğulmuşlar mı? Heh. Joker'in filmi. Palyaçoyu yakıp geçmiş, tamam. Aa, evde yangın çıkmış. Yangın sesleri geliyor ama neyse bir şey olmaz. Lan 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 ne yanıyor? Neyse yanmıyor. <laughs> Arkadaşlar gerçekten bir N P C'yim. Baksanıza. Dem dem. Duvardan geçmeye çalışıyor. Dönebilirim. Nasıl oluyor lan bu? Abi nasıl oluyor? Bunu birisi açıklasın. Gene yapmaya çalışıyorum. Allah! Ne oluyor lan? Abi işe yarıyormuş lan harbiden. Neyse.
Bir şey yapacağım lan, hep böyle videolar çekiyorlar. Na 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 na. Dur. Tren geçiyor mu? Ha, geçiyor. Na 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 na. Lan niye olmuyor? Na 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 na. Abi boğuluyordum az kalsın lan. Zamanda yolculuk yapıyoruz resmen. on birinci dakikaya girsin. Bu video kapanacak. Yani on birinci dakika diyebiliriz, evet. Şimdi Roblox bloğu çekeceğim. Blok. Nasıl alıyordu lan? Roblox'ta benim karakter blok çeksin. Hadi bakalım. Gece gece su almaya gidiyorum. Geliyorum. Mutfağa ve enerji içeceğimi alıyorum. Enerji içeceğimi gece gece içeceğim. Ve sadece yatıyorum. Ve yatarken de su içiyorum. Enerji içeceğimi içiyorum. Sonradan da uyku yatağına geçiyorum. Bu sefer başka yatakta yatmak istediğimden burada yatıyorum. Bir yarım saat yatıyorum. Ve sabah olmuş mu diye dışarıya çıkıyorum. Dışarı çıkmadan önce asıl yatak odama giyinip birazcık giyiniyorum. Giyindikten sonra hemen dışarıya çıkmaya yol alıyorum. Arkadaşlar ev yanmaya başladı. Ben de şuraya geldim. Aniden şurada bir tane bir şey buldum. Yani yangın tüpü gibi bir şey. Gerçekten yangın tüpü buldum. Hemen söndür, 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 söndür. İlk katın yarısı söndü. Aa, yanıyor. Nasıl oluyor? Evin kaynağı, kaynak, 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 kaynak. Kaynağı söndürürsem her şey biter.
Alt katı da söndüreyim. Alt katın şurasını da söndürek. Bu ev bitmeyecek. Ben bunu hızlandırıyorum. on yedi gün sonra. on yedi gündür şurayı söndürmeye çalışıyorum. Harbiden. Hmm. Daha kolayını yapak. Şuradan uzaklaş, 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 uzaklaş. Abi kaç kaç. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıda like atıp abone olabilirsiniz. Hepinize görüşürüz. Bay bay.